Herkese merhabalar. Kamu İlanı YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en güncel iş ilanları ve duyuruları paylaşmaya özen gösterdiğimiz sayfamızda bugünkü konumuz Atatürk Üniversitesi'nin iki yüz iki adet sözleşmeli personel alımı ile ilgili olacak. Tekrardan merhabalar. İsterseniz hızlıca hemen ilanımızı inceleyelim. Başvuru süresi ilanın resmi gazetede yayınlandığı tarihten itibaren on beş gün iş günü içerisinde devam edecek. Başvuru yeri resmi gazetede yayınlanan günden itibaren on beş gün içinde mesai saati bitimine kadar Atatürk Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü'ne, hastaneye şahsen veya posta yolu ile başvuru yapılacaktır. Yani internet üzerinden başvuru kabul etmiyor. Burada önemli bir konu. Şahsen veya posta yolu ile başvuru yapacak. Alım yapılacak bazı kadrolarımız ise hızlıca burada size belirttim. yüz adet hemşiremiz, lisans ve ortaöğretim mezunu, on beş tıbbi görüntüleme teknikeri, on beş tıbbi laboratuvar teknikeri, otuz iki erkek destek personeli, beş kadın destek personeli, dört koruma ve güvenlik görevlisi, beş fizyoterapist, bir psikolog, bir diyetisyen, bir biyolog, bir eczacı ve diğer teknik pozisyonlar alımı gerçekleşecek. İsterseniz hızlıca genel şartlarımızı geçelim. iki bin yirmi dört K P S S kabul oluyor. P üç, P doksan üç ve P doksan dört puanı gerekli. Bazı pozisyonlarda ise şart yok. Bu da önemli bir konu. Bazı pozisyonlarda ise şartlarımız yok. on sekiz yaşını doldur-, doldurmuş, otuz, otuz beş yaşını aşmamış olmak. Erkek adaylar için askerlik şartımız var. Güvenlik görevlileri için ise özel şartlar geçerli. Bu özel şartların ne olduğunu da, e, merak ediyorsanız yorumlarda başa sabitleyeceğim ilan linkini ve detayları oradan yorumlarda başa sabitlediğim linkten hızlıca ilana gidip inceleyebilirsiniz. Yalnızca bir pozisyona başvuru yapılabiliyor. Bu da önemli bir konu. Atıyorum teknisyenliğe başvuru yaptıysanız, e, gidip de atıyorum hemşireliğe başvuru yapamazsınız ya da koruma güvenliğine başvuru yaparsanız destek personeline başvuru gerçekleştiremiyorsunuz. Gerekli belgelerimiz ise başvuru formu, K P S S sonuç belgesi, diploma veya mezuniyet belgesi, kimlik, adli sicil, askerlik durumu ve özel belgeler gerekiyorsa bu da yine yorumlarda baş sabitlediğim linkten bakabilirsiniz. Sonuçlarımız ise w w w nokta atauni nokta edu nokta t r adresinden yayınlanacaktır. Yine bu linki aşağı sabitledim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım birkaç kişiye vesile olabilirsek ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.